Evet arkadaşlar bugün Mert'le beraber e, Deagle versus atıyoruz. E, İddiamız da var. Bıçak iddialı arkadaşlar. Mert'e yeneceğime inandığım için şey yapmıyorum yani. Mert birazdan zaten hile açacak. Yemediği için. Ben burada dursam beni vurabileceğine inanmıyorum ha sen. <laughs> Ne güzel oynuyoruz lan. Hadi bıçak. Gel. Adam gibi bıçak hadi. Gel. Heyo. Tamam bir tane hit attım. Bir hit attım bak bir hit attım. Adam değilsin ki sen.
<laughs> Abi ben, ben yok sıkarım ama.
<laughs> Adam değilsin ki sen. <laughs>
Şarjlarım bitti orada amına koyayım. Bitiremedin.
E, bana bir ping girdi sanki. Yok.
Kolaysın abi.
Ya ben bak e, bir cyber atasözü der ki ilk üç elin günahı olmaz.
Evet, eğimeki açtı abi.
<laughs> İlk üç elin günahı olmazdı da.
Tamam abi tamam.
Neyse iki el oldu.
Tamam abi ben
<laughs> Mert disconnect at kanka. Boşuna uğraştırma beni şimdi burada böyle. Seni vurmakla falan. Allah belanı vermesin. Kapat şunu lan. Açma açma.
Lokali açmadım. Açanlar FETÖ'cüdür. Açan dinler FETÖ'cüdür.
Tamam bu saatten sonra cidden açma. No clip açma. Mert havada uçarken göreceğiz birazdan. Sonra e, sonra polis ev, evimi basacak.
Oh, let's go.
Mert no clip açınca. Gördüm. Öyle artık yani.
sekiz mi?
Duvar du- duvardan duvardan geldi kanka.
Bir vuruş sekiz mi? He. Şaka gibi Deagle ya benim için.
Deagle değişti ya Deagle sen çok değiştin abi. Önceden daha iyiydi. Deagle bozdu ya. E ne oldu Mert sanki bir, biraz yeniliyorsun gibi. Ya yapma şunu işte yapma yapma.
Tamam. İşte dört beş arkadaşlar. Onurumuzla kaybediyoruz.
<laughs> Onurumuzla.
Ee, Vatan Millet Hürriyet.
Onurumuzla.
Sakarya. Allah
<laughs> No clip açıp.
Allah Allah.
O ne lan?
Vatan millet Sakarya.
Aynen.
Tüh be.
Ee, yeni...
Bir daha arkadaşlar onurumuzla kazanacağız.
<laughs> Lan onurumuzla yapma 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 yapma.
Vat- Vatanseverlik.
Yapma. Bu arada sizin bıçağınız yok. Bıçağı nereden bulacaksınız dersin. Biz buluruz. Değil mi Mert? Değil mi Mert?
Allah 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 Allah.
Oğlum çok kötüyüm de vurdum.
Lan vatanperver yapılır mı lan bu? Vatan haini.
Yapılır mı lan bu?
Vatan
He? Hain. Oğlum ben dedim ki video on dakika olur.
vatan hain.
yedi dört lan bitti lan. Yendim ya. Evet video bu kadardı. üç dakika. Bıçağımı alıp bitiriyorum. Mert oynamayı öğren de gel be.
Aa,
Nereden sıktığını görmedim. Ama bu kadar da gelmiş olabilirsin. Yani geldin de ne oldu ha? Yani geldin de ne oldu? Bana söyle, onu söyle.
dur dur. Ben senin ilacını biliyorum evlat. Dur.
Ee, yo yo onu onu yapma, onu yapma onu.
Sen şöyle sen, sen, sen şöyle otur.
Oğlum bak, benim internetim kötü diye server, bak oyunu sana açtırıyorum.
Bak dur bak. Bak.
Yapma böyle hareketler. Ben açınca server gecikmesi yüz oluyor.
Dur abi bir saniye bir saniye. Vurma iki dakika.
Vurmuyorum şu an, bekliyorum. Ne yapıyorum şu an? Endfire. He. Lan kapat oğlum. Os Osmanlı telif atacak lan, kapat lan. Mermisi bitmiş lan, bilseydim sıkardım. O bir hit attın. Mermi bitti lan.
İşte bu işte bu işte bu.
<laughs> Mermim bitmeseydi alırdım bu arada.
Tam Türk Türk. Türk'ün gücünü gördün.
E, bitti evet. E, maç bitti gördüğünüz gibi. Ekran geldi karşımıza. E, evet yendim Mert'i.
Türk Türk'ün gücünü gördü arkadaşlar. Türk'ün gücünü gördü. Ben başka bir şey söylemiyorum.
Türklük nedir?
Türk'ün gücünü gördü.
Türklük nedir? E,
Hayır, hayır. Vatan haini seni, vatan haini.
hain vatan haini.
Hayır, hayır.
Sen nasıl bir mehter marşı açmış birini öldürürsün ha, değil mi? Hain, vatan haini.
Evet.
O, o bir F P S drop yedim de. Hala yiyorum. iki dakika bekle, şu an öldürme. Heh tamam düzeldi. Evet Mert'i öldürme dersin. Mert üstüne atlıyor böyle.
Hadi vatan haini.
Düzeldi dediğim anda üstüne atlıyor.
Böyle duvara yapışıp ölürsün. Vatan haini köpek böyle duvara yapışıp ölürsün abi işte. Vatan haini köpek.
on kill almışım. İkisi gitti Mert'in yüzünden. O nasıl vuramadım lan, ben çok kötüyüm bu arada.
İşte vatan haini köpek.
<laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz vatan haini it böyle yere yığıldı. Bunu şimdi cesedinin kafasını keseceğim.
Şu anda on altı arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar siper altındayım. Çok ateş geliyor. Ne yapmalıyım? Allah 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 Allah. Süngü.
Süngü, sen de dalga geçersin böyle bir konuyla. Duyarcılar çıkacak.
Oh, let's go.
Ee, ee,
Let's go abi. Ağlıyorsun biraz.
neyse neyse vazgeçtim, tamamdır.
Ağlıyorsun abi biraz.
ona ona yedi şu an yalnız. ona sekiz oldu.
Kanka sen biraz ağlıyorsun sanırsam.
ona sekiz oldu yani.
ona sekiz değil bu arada. sekize sekiz. Çünkü niye biliyor musun? Senin de sekiz kilim var, benim de sekiz kilim var. Bu da demek sen haksız bir şekilde yenildin.
Yeter ama.
Tamam. Ağlıyor. Arkadaşlar görüyorsunuz sikiyorum bu arada.
Diyor.
Kolay kolay diye.
Evet, e, hemen kodumuzu öğrendim Mert'ten, öldürme kodunu. Yazayım mı lan? Ölmek ister misin?
<laughs>
Evet, e, gördünüz.
Allah korudu.
Gördünüz. E,
Ama işte şimdi sen bittin. Bittiğin gün bugün.
evet, Mert'i şu an yeniyorum. Eee e ben bu arada Deagle'la taranmaz.
Benim
Bunu yeni mi öğreniyoruz oğlum? Niye Deagle'la tarıyorsun lan? Deagle'la taranmaz.
ama milleti orduların pek çok savaş vermiştir dünya.
İyi. Bak ben açamıyorum videodayım diye. Osmanlı telif falan atar diye bak açma böyle şeyler yapma. O hileye sayılıyor. Doping sayılıyor. E mermim bitmiş. Sen de bitti. Gel buraya. E vuramıyorum. E şey, arkadaşlar niye kötü oynadığımı sormayın ya, Mert üzülmesin diye.
İşte Türk'ün gücünü göreceksin oğlum. Türk'ün gücünü göreceksin.
Mert üzülmesin diye kötü oynamıyorum da. Şey iyi oynamıyorum da.
Türk'ün gücünü göreceksin. Vatan haini.
Eh gel. Hadi. Ben de Türk'üm.
Milleti, Türk milleti.
Dur kanka bir şey diyeceğim. Dur dur gel. Barış Barış ben de Türk'üm. Ben de Türk'üm. Ben de Türk'üm.
Kes lan.
Ben de Türk'üm.
Kes, bak Yunan'dır işte vatan haini arkadaşlar görüyorsunuz.
<laughs> Vatan haini. <laughs>
Bunu asmamız kesmemiz lazım.
Hain. Vatan haini.
Bunu asmamız kesmemiz lazım. Vatan haini Yunan deli.
Mert ünlem kill yazınca çok güzel şeyler oluyormuş. Şey ünlem kill demişim ona. Direkt konsola kill yazınca.
Sen bir öl ya.
İşte ya arkadaşlar Yunan deli bunu asmamız lazım. Bunu kesmemiz lazım.
Asma. <laughs> Bu beni yeniyor. Öldürün.
Vatan haini Yunan delini.
Sanki biraz hızlı geldin gibi ama yani böyle bir de.
Kanka yok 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 yok.
Yapma yapma böyle. Yapma, açma onu, açma.
Yok yok vallahi yapmadım, açmadım.
Kapat kapat. Savage'ı kapat sen. Gerek yok. Bunny zaten açık değil. Kapattın mı?
Dur sıkma.
Tam sıkmıyor. Sıkmadım kanka. Başkası sıktı.
Kapatmıyorum amına koyayım, var mı?
Başkası sıktı oğlum, ben sıkmadım oğlum.
Kapatmıyorum, var mı amına koyayım?
Kapatma ama uçma. Yani sen uçarsan ben de uçarım. Za.
Hayır Yunan deli arkadaşlar görüyorsunuz, vatan haini Yunan deli.
Yun- ne Yunan mı?
Hadi Yunan deli arkadaşlar görüyorsunuz.
Ha.
Biz şimdi buna e, bir taarruz yapacağız. Vatan haini nasıl bize uğraşmayı
Easy, yendim. Evet Mert, bıçağımı bekliyorum kanka bu arada.
Allah vatan için şehit olduk arkadaşlar.
Bıçağımı bekliyorum Mert, yendim. bir sıfır. Oğlum maç başlayacak üç bin dakika diyor.
Kes.
yüz altmış altı dakika sonra evet.
Kes lan vatan haini. Kes.
İkinci şey bekleyeceğiz.
Kes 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 kes.
Mert bıçağımı bekliyorum, at hadi. Bekliyorum hadi.
Tamam. Mutlak bıçak kanka, direkt ben sana kargo yollayacağım.
Tamam, kargoyla yollarsın. Dışarı çıkma yasağı var diye çıkamayız yani şimdi yani. Neyse, umarım video on dakikayı geçer. Geçmezse de sıkıntı olmaz. Ama geçsin.
İşte vatan haini arkadaşlar Yunan diline e, denize döktük. Bugün de
<laughs> Ee, evet. E, evet, e, bir, bu videomuz da bu kadardı.
<laughs> Yunan diline İzmir'de.
Umarım eğlenirsiniz, beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Mert.
Bay bay.